Sevmek ve mülk bir arada bulunmaz diyor Hazreti Şeyh. Yani seven sevdiğinden canını sakınırsa bu sevgi değildir. Malını sakınırsa bu sevgi değildir. Zamanını sakınırsa onun davası yolunda, hizmeti yolunda ilk önce işini, karını, egosunu, kazancını düşünürse o da davasında ve muhabbetinde sadık değildir. <clears throat> Allahu Teala'yı seven, Allahu Teala'yı sevgisinde sadık olan nefsini, malını ve son durumunu Allahu Teala'ya teslim eder. Yani Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail'in teslimiyeti gibi teslim olur. İradesini kendi hakkında olan ve başkası hakkında olan iradesini Allahu Teala'ya teslim eder. Allahu Teala onun üzerinde neyi yapar ise itiraz etmez. Nedir? Semi'na ve ata'na. Ya Rabbi benim başım üstüne, gözüm üstüne işittim, itaat ettim. Çünkü ben bilmem der ya Rabbi, sen bilirsin. Sen benim hakkımda hayırlı olanı benim için düşünürsün. Belki ben hayır düşündüğüm hakkımda şer olabilir. Şer düşündüğüm hakkımda hayır olabilir. Eğer sen benim üzerimde bir şeyi tasarruf ettinse ben onu işittim, itaat ettim. Acele etmez, Rabbine karşı cimrilik etmez. Her şey onun yanında, ondan gelen her şey onun için tatlı olur. Yahlu indehu kullu ma yastur ileyhi minhu. Allahu Teala'dan gelen her şey onun için güzel olur. Hani hoştur bana senden gelen ya gül hilat yahut kefendir. Hoştur bana senden gelen. Evet.
Rabbinden başka bütün düşünce ve fikirlerden soyutlanır diyor Hazreti Şeyh. Bir tek yönü kalır, o da Rabbi. Rabbinden başkasını düşünmez. Ama bakın Hazreti Şeyh ne diyor? Siz öyle değilsiniz. Ya men yedda'i muhabbetallahi azze ve celle la tekmulu leke muhabbeteke iyyahu. Ey Allahu Teala'yı sevdiğini iddia edenler, sizin Allahu Teala'yı sevmeniz sizin yanınızda kamil olmaz. Hatta tenseddel cihate fi hakkike. Senin hakkındaki bütün fikir ve düşüncelerinden sıyrılacaksın. Allah'a teslim olacaksın. Vermemiş bir bildiği var. Kapıları açmayın bir bildiği var. Yeride sayısan bir bildiği var. Kul iradesini kullanırsa Allahu Teala der ki git ne halin varsa gör, rezil ol. Ama kul ya Rabbi ben irademi kullanmıyorum. Sen beni hangi makamda oturtturdunsa benim başım üstüne, benim gözüm üstüne derse teslim olur, mesele biter. Birçokları değil ki mesela ben bunca senedir tesbih çekeyim, bir feyz almayayım, bir bereket almayayım. Ya seni kapısında durdurması sana şeref olarak yetmez mi? Eliye tesbihi, tesbihi verdirmesi sana nimet olarak yetmez mi? Sohbetlere gelip gitmek sana nimet olarak yetmez mi? Ne istiyorsan? Suyun üstünde yürümek mi? Balıklar da yeriler. Havada uçmak mı? Kuşlar da havada uçuyor. Bir tanesi bir iç sel yolculuğa çıkmış, kırk sene nefsini muhasebe etmiş, şeyhine gelmiş demiş, şeyhim içsel yolculuğumun neticesini aldım. kırk sene gayret ettim ettim. Ne oldu oğlum demiş. Artık demiş suyun üstünde yeriyebileyim demiş. Yazık yazık demiş oğlum. Vah vah vah. Üç kuruşa bir kayıkçıya yaptıracağı şey için kırk seneyi boşuna geçirdi demiş. Fırat'tan karşıya karşı geçeceksen on milyon versen kayıkçı seni karşıya geçirecek. kırk seneyi boşuna geçirdi. Demek ki insan talep ettiği şeyi çok iyi bilmeli. Bilmezse seneleri ne olacak? Boşuna gidecek.
Şimdi bu tekke, bu dergah ne için? Allah'a kulluk için. Başka bir şey için değil ki. Şeyh Efendi ne diyor? Haller geçicidir, kerametler geçicidir, rüyalar geçicidir. İstikamet. Festakim kema umirte. Mesele bitmiştir. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana ölüm gelince kadar kulluk. Tamam, tesbih, Kur'an, zikir bitti. Bitti. Bir tanesi bana dedi, bizim tekkemizde keramet var, sizin tekkenizde var mı? Dedim, nedir sizin tekkenizin kerameti? Dedi, bizde şiş debbus var. Vallahi dedim, sizin tekkeniz bizden iyi bir tekke değil mi? Bizde o yoktur dedim. Bizde namaz var, yat kalk, zemin olana kadar. Kur'an okumak var, geberene kadar. Namaz kılmak var, çürüyene kadar. Bizde bu var. Ne demişler? En büyük keramet istikamettir. Bir şeyde de istikamet kerametin özüdür. El istikametu kerametil uzma demişler. İstikamet en büyük keramettir. Meşayihler öyle söylemişler. Demek ki bütün kapıları kapat. Allah'ı talep et. Allah'ı iste. O zaman senin seven Rabbin insanları kalbinden çıkarır. Arştan yeryüzüne kadar dünya sevgisini kalbinden alır. Ahiret sevgisini de kalbinden alır. Kendisiyle ünsiyet kurdurur ve Mecnun'un Leyla'sı gibi olursun diyor. Yani her şeyi kalbinden çıkarır. Eğer hakikaten sen ona yöneldi mi, bakın, yahrucul halka min kalbike minel arş ila thara. Mahlukatı yerden gökten kalbinden çıkarır. Fela tuhibbud dünya. Dünyayı da sevdirmez sana. Velel ahiret, ahireti de sevdirmez. Testevhişu minke, onlardan vahşet duyarsın. Ve testenisu bihi, Allah'la ünsiyet kurarsın. Tesiru ke mecnun Leyla. Leyla'nın mecnunu gibi olursun diyor. Hani vahdet var ya, vahdet. Vahdet vücut, bir olan Allah'ı görmek. Esmasında, ef'alında, sıfatında. Lemma temekkenet minhul muhabbet. Ne zaman ki Mecnun Leyla'yı sevdi, harece min beynil halk ve radiye bil vahdet. İnsanların arasından çıktı, artık tek başına kaldı.
Kul Allahu Teala'yı severse, Allahu Teala ile muhabbet olursa, Allahu Teala'ya aşık olursa topluluk onu sıkar artık. Toplulukta fazla durmak istemez. İşini bitirince hemen bir köşeye çekilmek ister. Zikirle, Kur'an'la, ibadetle, tefekkürle meşgul olmak ister. Bakın Hazreti Şeyh diyor ki biraz aklınıza yatması için biraz indireyim size. Bu insan diyor Leyla'nın Mecnun'u gibi olur. Ne zaman ki Mecnun Leyla'yı sevince insanların arasından çıktı. Ve radiye bil vahdet, çöllerde tek başına dolaştı. Ve haletel vahşe, vahşi hayvanlardan düşüp kalkmaya başladı. Haraca minel imran ve radiye bil harab, imar yerlerden çıktı, harabalarda yatıp kalkmaya başladı. Haraca min methil halqi ve zemmihim. İnsanların övmesi veya ayıplaması onun yanında hiçbir anlam ifade etmemeye başladı. Dedi, ben Rabbimden hoş olum, gerisi benim umurumda değil. Neyleyim dedi dünyayı. Bana Allah'ım gerek. Gerekmez masivayı. Allah'tan başka hiçbir şey gerekmez. Bana Allah'ım gerek. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada. Biri dinara dirheme tapmış, dünyaya tapmış, makama mevkiye tapmış. Biri huriye tapmış, köşke tapmış, cennete tapmış. İkisi de tüccarlık yapıyor, amelelik yapıyor. Bana Allah'ım gerek. Bana Allah'ım gerek. Ben hep anlatırım. Ömer İbn Harun Reşit bir gün sarayındakilerine demiş ki, bugün neşem yerinde, kim elini neye atarsa onun olacak. Herkes biri vazoya, biri mücevhere, biri değerli bir eşyaya saldırmış. Bir tane durmuş yerinde kadın, köle demiş, sen niye bir şey almışsan? Demiş, ben inanmıyorum senin vereceğine. Vallahi bu cemaat içinde söz vereyim. Eli neye atarsansa o senidir. Söz mü söz. Gitmiş elini Harun Reşid'in üzerine koymuş. Demiş ben seni isteyeyim demiş. Herkes kapkacakla gitsin. Ben seni isteyeyim. Harun Reşid onu özel hizmetine almış. Cenneti isteyen cennete gitsin. Dünyayı isteyen dünyaya gitsin. Allah'ı isteyen Allah'tan başka hiçbir şey kalbine koymasın. Ve sâre kelâmuhum ve sukutum indehu vahiden.
O kişinin konuşması, susması o kişilerin onun yanında birdir. Ridahum anhu ve sahatuhum indehu vahiden. Ona kızıyorlar mı, ona darılıyorlar mı, ona yaklaşıyorlar mı hiç umurunda değil. Mesela siz, ya sofi oldun, amcan kızıyor, dayın kızıyor, baban kızıyor, akraban kızıyor. Ya niye bize gitmiyorsun, gelmiyorsun, niye kızlarımızdan oturmuyorsun, yengenin yanında niye oturmuyorsun, niye elini öpmüyorsun, niye tokalaşmıyorsun? Ben sofi oldum. Ben Allah'ın yolunu buldum. Ben Allah istiyorum. Allah'ın rızalığı benim için her şeyden önce gelir. Bana kız, kızıyorlar sana, kızsınlar, darılıyorlar sana. Allah için darılsınlar. Başka bir şey için darılmasınlar. Ha, sofi bu hakiki sofidir işte. Onun için Hazreti Şeyh ne diyor bakın? Sare kelamuhum ve sukutum indehu vahiden. İnsanlar ister onunla konuşsun, etrafına gelsin, toparlansın, istersen hiç kimse gelmesin, umurunda olmaz. Ridahum anhu ve sahatuhum indehu vahiden. İstersen onlar razı olsunlar, ister kızsınlar, umurunda olmaz. Qile lehu ba'dul eyyam men ente. Mecnun'a denildi ki Allah'ın aşkına düşmüş. Hani Mısri ne diyordu Mısri? Leyla'yı aşkın senin her kimi mecnun eder. Firkat oduna yanıp her gece bimar olur. Ayrılık ateşiyle yanar da geceleri hep uykusuz kalır. Eğer ki ya Rabbi senin aşkın insana Mecnun'un Leyla'ya aşık olduğu gibi olur ise senin ayrılığının ateşinden insan gece sabahlara kadar uyamaz diyor. Hazreti Şeyh da bakın ne diyor? Ona denildi ki ya Mecnun men ente? Kale Leyla. Ben Leyla'yım dedi. Çünkü gerçekten Leyla'dan başka bir şey görmüyor. Ve kile lehu eyden min eyne ci'te? Nereden geldin? Kale Leyla. Leyla'dan geldim. Kile lehu ila eyne temurru? Kale Leyla. Nereye gidiyorsun? Leyla'ya gidiyorum. Amiye amma sivaha. Leyla'dan başka her şeyden kör oldu. Leyla'dan başkasını görmedi. Ve başka söz dinlemekten duymadı. Onu kınayanın kınamasından dolayı da Leyla'nın sevgisinden vazgeçmedi. Lem yerci anha bi'adli azilin. Onu ayıplayanın ayıplamasından dolayı da Leyla'nın sevgisinden vazgeçmedi. Allahu Teala'yı sevdiğini iddia eden sofi çevresinin kınamasından, ayıplamasından dolayı eğer ki yolunu terk ederse demek ki bir Mecnun'un Leyla'yı sevdiği kadar Allah'ı sevmiyor. O kadardır işte. Evet.
Kalp Allahu Teala'yı tanırsa, onu severse, ona yaklaşırsa insanlardan, kainattan uzaklaşır. Yemekten, içmekten, giymekten, nikahlanmaktan kesilir. İmar yerlerden uzak durur, harap yerlere gider. Şeriatın emrinden başka hiçbir şeye sarılmaz. Şeriatın emrine göre hareket eder. Sonunda Hazreti Şeyh bakın ne diyor? Ya gulam, ey sofi, men la ya'mel bima aqulu, eğer benim size bu anlattıklarımla amel etmez iseniz, la yefhemu ma aqulu, benim dediğimi anlayamazsınız. Eğer amel etmezseniz, ki senelerdir konuşuyoruz, eğer ki kavrayıp anlayan insanlar olsa idiniz, şimdi çok farklı yerlerde olurdunuz. Feize amile fehime. Benim söylediğimle amel ederseniz anlarsınız. İza lem tuhsinu zanne bi ve la tu'minu bima aqulu ve la ta'malu bihi keyfe tefhem. Sen bana inanmıyorsan, benim sana anlattığıma, söylediklerime iman etmiyorsan, onunla amel etmiyorsan, sen nasıl kavrayacaksın? Nasıl anlayacaksın? Ente cai'un. Açsın sen. Tekifu bihizai ve la te'kulu min ta'ami. İlim sofrasını açmışım. Maneviyat sofrasını açmışım diyor Hazreti Şeyh. Açsın gelip yemiyorsun. Keyfe teşba'u. Nasıl doyacaksın? Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette şöyle diyor. Resulullah'tan duydum. Efendimiz şöyle diyor. Kim bir gece hasta olursa Allah'tan razı olarak sabrederek başına gelene günahlarından anasından doğduğu gün gibi tertemiz olur. Bike la yeci'u şey'en ve la budde minke. Hazreti Şeyh'in bu sözünü gerçekten ben çok seviyorum. Diyor ki senden bir şey çıkmaz ama sensiz de olmaz. Bike la yeci'u bi şey'in, senden bir şey çıkmaz ve la budde minke. Sen olmasan da olmaz. Ey nefsine tapanlar, hevasına tapanlar, tabiatına tapanlar, şeytanına, dünyasına tapanlar. Sizin Allahu Teala'nın yanında, salih kulların yanında, ahirete iman edenlerin yanında hiçbir değeriniz yoktur. Dünyaya tapanın nasıl bir değeri olsun ki?
Veyheke diyor, İş ta'mel bi laklakatil lisan bila amel. Konuş, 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 konuştuğun kadar. Amel etmedikten sonra sana ne faydası olur ki? Kur'an-ı Kerim demiyor mu? Kemeseli himarin yahmilu esma esfara. Ha, merkep de kitaptan ne anlar? Melle ol, alim ol, ne olursan ol, amel etmedikten sonra sana o ilmin ne faydası var? İnnellezîne yahmilûnel tevrâte thumme lem ya'mel biha kemeseli himârin yahmilu esfâra. Ya da Allah'ın ayetlerini satan gibi. Değil mi? İşterev bi ayatillahi femenen qalila. Ente tekzibu ve indeke enneke tasduku. Sen yalancısın ama doğru olduğunu iddia ediyorsun. Ve tuşriku ve indeke enneke tuvahhidu. Allah'a şirk koşuyorsun. İnsanlar yönelince seviniyorsun. Uzaklaşınca darlıyorsun. Verince seviniyorsun. Men edince üzülüyorsun. Etrafında insanlar toparlanınca hoşuna gidiyor. Halbuki dönüp de bize vaiz ettiğin zaman ben Allah'ı severim, Allah'tan başka bir şey düşünmem, Allah'ın sevgisi bana yeter, muhabbeti bana yeter, Rabbim var gerisi boş diyorsun. Ama hakikate gelince sen onları Allah'a şirk koşuyorsun. Biriyle geçen gün konuşuyorduk epeyi. Dedi ben dünyayı sevmeyen. Hayır hayrat da yapıyor gerçekten yani. Varsa da yoksa da umurumda değil. Geçen konuştuk, ağlamaya başladı. Dedim hayrola niye ağlıyorsun? Dedi ya ben dünyayı sevimişim ya. Dedim nereden anladı? Dedi arkadaşla gittik ayakkabıcıya, ayakkabı bakmaya. Ayakkabı bir tane baktım, param yoktu alamadım, eve geldim ağladım. Sonra durdum düşündüm, dedim demek gerçekten ben parayı sevmişim. Parayı sevmeseydim ağlamazdım ayakkabı alamadım diye. Ben de deydim ki umurumda değil. Tabii bizim Urfaların bir sözü var ya, bekara kadın boşamak kolaydır. İşin içine düştüğün zaman sen görürsen hakikaten. Ve ta'takidu sıhhate ma'ake bil g'iş. Sen diyorsun benim param geçerlidir, amelim ihlaslıdır ama amelinde riyakarlık yapıyorsun, Allah'a şirk koşuyorsun. Ve ta'takidu ennehu cevherun. Sen geçersiz parasın, sanıyorsun ki mücevhersin.
Şugli ma'ake en emna'uke minel kizbi ve amurke bis-sıdkı. Ben sana niçin arkadaş oluyorum diyor Hazreti Şeyh, biliyor musun? Sana arkadaş oluyorum ki yalanı bırakasın ve doğrulardan olasın. Benim elimde üç tane ölçü vardır diyor. Biyedi selâthun mehakatin a'rifu biha. Ben bana gelenleri bu üç teraziye vuruyorum diyor. Mihenk taşı. Mehakat yani mihenk taşı. Mihenk taşı. Altını vururlar ya böyle. El kitabu ve sünnetu ve kalbi. Biri kitaptır, biri sünnettir, biri de benim kalbime Rabbimin attığı ilhamdır. El ahir yetebeyyene fil eşbah. Kalpte lekeler olur. Kalp ilham derecesine ulaşmaz diyor Hazreti Şeyh. La yebluğul kalb ila hadil menzilet hatta yetehakkaka lehul amel bil kitabi ve sünneti. Kişi Kur'an ve sünnetle amel etmedikçe kalbi safi olmaz. Allah ona feraset vermez. Ana hadis-i şerifte diyor ya, İttakû firasetil mu'minine fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin ferasetinden sakının, Allah'ın nuruyla bakar. Kitap ve sünnete insan uymadı mı diyor Hazreti Şeyh, kalbi lekeli olur, feraset ehli olamaz. El amelu bil ilmi tacul amel. İlmi. İlimle amel etmek ilmin tacıdır. Bilginin tacıdır. El amelu bil ilmi nurul ilmi. İlimle amel etmek ilmin nurudur. Sefâ'us safâi safiliktir. Cevherül cevheri özün özüdür. Lubbul lubbi hakikatin hakikatidir. El amelu bil ilmi yusahhihul kalbe ve yutahhiru. İlimle amel etmek kalbi sağlam yapar ve temizler. Feyza sahhal kalp sahhatil cevarih. Kalp düzgün olursa azalar düzgün olur. İza tehurel kalp tehuretil cevarih. Kalp temiz olunca azalar düzgün olur. İza huliga aleyhi hila'un huli'a alel cennet. Ona cennet elbiseleri giydirilir. Eğer kalp sağlam olursa bünye sağlam olur. Kalp sağlam olunca sır sağlam olur. Sırrı insanın ve onunla Allahu Teala'nın nurlarını tecelli eder. Sır, es-sirru ta'irun vel kalbu kafesuhu. Sır bir kuştur, kalp onun kafesidir. Vel kalp ta'irun vel bunyetu kafesuhu. Kalp bir kuştur, cisim onun kafesidir. Vel bunyetu ta'irun, beden bir kuştur. Vel kabr kafesuha.
Kabir onun kafesidir. Ve huve kabirde kafesul kalbillezi la budde lehu mined-duhuli ileyhi. Allah'ın huzuruna girmeye gereken kalp de ancak safi ve temiz bir kalp olur diyor Hazreti Şeyh. Rabbim bizleri Hazreti Pir'in feyzinden alanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as-selamet.